Sevgili lezzet dostları, Hakan Aga Mutfağı'na, mutfağıma hoş geldiniz. Hepinize merhabalar. Bu tarifimde sizinle harika bir İtalyan ekmeği paylaşacağım. Klasiktir kendisi. Ee, çok güzel ve versiyonları olan ve tamamen lezzeti size kalmış bir ekmek. Focaccia yapacağız. Hemen başlayalım zira çok basit. Şimdi şöyle kabımızın içerisine bir su bardağı kadar ılık suyumuzu alıyoruz. Bunun içerisine bir paket kuru maya ve yaklaşık bir yemek kaşığı da aktif olması için şeker atıyoruz. Şöyle bir karıştıralım. Bu arkadaşı yaklaşık bir on on beş dakika kadar mayanın aktif olması için bırakıyoruz. Dostlar, bir beş on dakika dedim ama biraz işim çıktı. Yaklaşık on beş dakika civarlarında bir bekleme oldu. Şuna bakın. <laughs> Nasıl aktive olmuş. Evet, harika. Şimdi şöyle kenara alalım. üç su bardağı kadar unum var. Şöyle bu arkadaşı direkt bunun içerisine gönderiyorum. Evet. Bununla beraber şöyle bir zeytinyağı gezdiriyorum. Ne kadar? Şöyle bir yarım çay bardağından biraz daha fazla olarak düşünün. Daha sonra bunu şöyle bir ön karıştırma yapıyorum. Bu focaccia'nın diğer adı Akdeniz ekmeği. O yüzden Akdeniz lezzetleri kullanacağız burada. Zeytinyağı da bu işin olmazsa olmazı. Evet, şöyle güzel bir karıştıralım. Bu hamurun özelliği ele yapışan bir hamur olması lazım. Ona göre evet, ilk karıştırmayı yaptıktan sonra şöyle bir kaya tuzu gezdirelim. Evet, evet arkadaşlar, şöyle elimizle karıştıralım bunu. Arkadaşlar, mayalı hamurda güzel bir yapı istiyorsanız mayalı hamuru yaklaşık bir on dakika kadar böyle bastıra bastıra iyice bir karıştırın. İyice. Ki maya bütün hamurun her tarafına geçsin. Evet.
Arkadaşlar hamurumuz hazır. Şimdi hamurumuzun olup olmadığını nasıl anlayacağız? Şöyle bakın. Şöyle parmağınıza değdiğinizde hamur geri geliyorsa elastik bir hamur olmuştur. Bu da tamamdır. Şimdi bunu mayalanmaya bırakalım. Şöyle hamuru yoğurduğumuz kaba alacağız. Şöyle içerisine bir miktar zeytinyağı tekrar. Evet. Hamurumuzu koyuyoruz. Ve bunu streçle kapatıp ama her tarafını hiçbir şekilde hava almayacak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Böyle deli bağlar gibi bağlayın. Hiçbir şekilde hava almasın. Ve bunu yaklaşık bir saat kadar dinlendiriyoruz. Şöyle malzemelerimize bir bakalım ne koyacağız. Şöyle elimde harika bir biberiyem var. Güzel kokan şöyle güzel bir Akdeniz marulum var. Çeri domates, zeytin, zeytinyağı olur da zeytin olmaz mı? Zeytinim de var, yeşil zeytin. Hatta turşu zeytin. Bununla beraber bir de beyaz peynir koyacağım. Benim menüm bu şekilde. Bunları hemen hazırlayalım. Şimdi şöyle kenara alalım şöyle. Öncelikle şu biberiyelerden başlayalım. Bunların yapraklarını alacağız arkadaşlar. Evet. Bu focaccia'nın bir özelliği var. Mesela ıspanaklı yapıyorlar. Ondan sonra etli yapan var. Adana usulü etli yapan var. O tarife rastladım. Ee, üstüne, içine ne koyarsanız koyun. <laughs> Tamamen sizin keyfiniz. Yalnız kombinasyonu güzel olan e, eklentiler koyun ki tadı ağzınızda değişik olmasın. Şimdi bu böyle kalmıyor. Bunun içerisine şöyle ince bir zeytinyağı alıyoruz. Şöyle bir karıştırıyoruz zeytinyağıyla. Aside olsun ki lezzetini iyice versin. Şöyle kenara aldık. Sonra geldik domateslere. Bunların şöyle yeşillerini alalım. Bu arkadaşları da hazırladıktan sonra tabağımıza alalım. Bunların hepsini kullanmayabiliriz. Biraz fazla gibi geldi gözüme. Bunları da kenara alalım. Evet, geldik zeytinlerimize. Şimdi zeytinlerimizi şöyle şöyle böleceğiz. Eğer e, piyasada bunların hazır kesilmişleri var. Eğer bulursanız onlar da uygundur, olur. Eğer yoksa evdekileri de bu şekilde kullanabilirsiniz. Zeytinlerimiz de hazır. Domateslerimiz hazır. Gördüğünüz gibi biberiyelerimiz de hazır. Şimdi en son bunları alacağız. Ama bunlarda sadece yapacağımız şey bu arkadaşları şöyle rastgele gelişigüzel bölmek.
Evet, malzemelerimiz hazırlandı. Hamurumuz mayalandı. Şöyle bir tane tepsim var. Küçük tepsim. Bunun altına mısır unu serpiyorum şöyle. Şu hamuru bir açalım bakalım. Hamur ne olmuş? Evet, iki katına. Çok iyi, çok iyi. Şimdi arkadaşlar bunu aldık. Hamurumuzu fazla ırgalamadan buraya yatırıyoruz. Sonra kendisini şöyle bir yayıyoruz. Şimdi sıra focaccia ekmeğinin en zevkli kısmında. Şöyle elimizi biraz yağladıktan sonra bu yağı da bunun üzerine şöyle bolca gezdiriyoruz. Ve her tarafına zeytinyağı gelmesini sağlıyoruz. Sonra şu yeşilliklerimi alıyorum, üstüne atıyorum. Dediğim gibi bunlar fazla aroma veriyor. Güzel yayın, her tarafına gelsin. Evet. Şimdi bunları neden önce koyuyorum anlatacağım size. Bunu yaptıktan sonra şöyle zeytinlerimi de atıyorum. Evet, şimdi ellerimize şöyle güzel güzel bastırıyoruz. Bunu yapmamın sebebi, önce koymamın sebebi bunların bastırdığım zaman ekmekle beraber hamurun içine girmesi, girmesi. Evet, bunlar hamurun içine girdi. Şimdi şöyle domateslerimizi koyuyoruz. Şöyle beyaz peynirimiz var zeytinyağıyla beraber çok güzel gider. Bunun üstüne alıyoruz şöyle. Evet, bu kadar yeter. Şimdi şöyle Akdeniz yeşilliklerinden de şöyle biraz koyuyoruz içerisine. Bunu herkes tercih etmeyebilir. Bakın, ben bunu yarısına koyacağım. Diğer yarısını da istemiyorum. Ola ki tercih etmeyen olur diye. Evet. Şimdi ekmeğimiz hazır. Şimdi bunu yaklaşık bir yarım saat kadar tepsi mayasına bırakıyoruz. Şimdi bir on beş dakika daha tepsi mayasında dinlendi. Bakalım. <laughs> Evet, iyice kabarmış. Hatta domateslerin üzerine doğru çıkmaya başlamış. Arkadaşlar iki yüz derecede ısıtmış olduğumuz fırına veriyoruz. Ve yaklaşık yirmi yirmi beş dakika kadar pişiriyoruz. Hemen fırına.
Evet arkadaşlar, İtalyan usulü focaccia'mız hazır. Harika görünüyor yalnız. Şimdi ekmeğimizi dinlenmek üzere şöyle çıkartalım. Evet. Şimdi ekmeğimiz çok sıcak. O yüzden şöyle güzel bir dinlendirelim ekmeği. Kendine bir gelsin, şöyle çeksin kendini. Ondan sonra afiyetle yiyelim. Arkadaşlar ekmeğimizin ilk sıcağı çıktı. Şöyle bir keselim bakalım. Durum nasıl? <laughs> Şuraya bakın. Harika. Şöyle yapalım. Evet. Harika bir koku geliyor. Hmm. Hamur ekmek hamuru, evet. Ama bu içindeki eklentilerin katmış olduğu o aroma, o lezzet, o aroma gerçekten çok güzel. Tadı, tuzu falan hakikaten çok yerinde olmuş. Çok güzel bir lezzet. Ben bir, bir yudum daha alacağım. Arkadaşlar deneyin derim. Başka bir şey demem. Bir lezzetli tariften daha size bol lezzetli vedalar ediyorum. Tariflerimi denemeyi, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ama ama tekrar ediyorum, mutlaka tariflerimi denemeyi kesinlikle unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Lezzetle kalın, sağlıkla kalın. Hoşça kalın.